Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte kupa kasmaya devam edeceğiz ama farklı bir desteğiyle. En sonunda gözü kararttım ve bir deste maxladım. Destem de bu şekilde bir elektro dev destesi. Zaten geçen sezonda birinci bu desteğiyle olmuştu. Hemen bunu deneyelim. Evet, rakibimizi bulduk. Little. Onun da flamasında elektro dev var. Bakalım başımıza neler gelecek. Bu desteği maxladığıma pişman olur muyum? Tam ben de bilmiyorum. Şöyle ana kulemizi açmayı deneyelim. Güzel. Ya en azından Mega Şövalye'den daha fazla katkı sağlar diye düşünüyorum bana. Zaten başka bir seçeneğim de kalmadı. Bütün kartları kullandım bunu maxlamak için. Eğer tutmazsa Mega Şövalye'den devam ederiz. Yeteneği de bastım. Evet, bayağı taktiksel bir atak. Dev Goblin ve sadece büyüler. Ve biraz da hastayım. Zaten bir önceki videoda da söylemiştim ama sesim böyle gidiyor gibi son aşamalarında. Tam oraya niye bir şey atmadın diyecektim. Minyon ve madenci geldi. Böyle bir destede madenci olması birazcık garip aslında. Bir de kıvılcımı falan varsa bize tam anti diyebilirim. Umarım yoktur. Minyon ve kıvılcım genelde aynı destedeyse oynamayı biliyorsa rakip kolaylıkla yenebiliyor ama bilmiyorsa bir şansımız oluyor. Çünkü genelde hemen kıvılcım basıyorlar. Kıvılcımı yıldırım atmak zorundayız. Önünü destekleyip minyonda basıyorlar ki 1x o kadar iksiri yetiştiremiyoruz. Yani ben yetiştiremiyorum. Hem yıldırım basacaksın hem kasırga atacaksın minyonlara karşı. Bir de ölmüyorlar güzel tankladıysa. Al başına belayı. Balıkçı malıkçı muhafız mı? Çok garip. Rakip beni şaşırtmaya devam ediyor. Şarjımız da bitiyor. Harika. Tamam, sağa da vur. Çok iyisin. Şöyle bir de atıcı atalım. Aa, çok kötü madenci attı. Tebrik etmek lazım. İksir de yok şu anda. Onu da terse attı. Ben hemen bir burada elektrodevi yapıştırırım. Kıvılcım atarsan da yapacak bir şey yok diyecektim. Tersten saldırıyor. Şöyle tutarım ama. Tamam, güzel. Mini Pekka da atabilir oraya. Attı. O mini Pekka'yı savunup bir tane daha elektrodev atarsam muhtemelen kazanabiliriz. Şöyle Vali de gönderdim. Tamam, güzel, ölmedi. Şöyle köprüden basıyorum. Bakalım savunabilecek mi? Oo, tersten geliyor. Tabii rakipte defans denen bir şey olmadığı için böyle saçma sapan oynaması normal. Ben en azından biraz düşünüyorum hani şunu alayım şöyle saldırayım falan, rakipte o da yok. İyi, güzel. Sen bu desteğiyle devam. Biz de bir sonraki maça geçelim.
Evet, rakibimizi bulduk. Danielson. Arada bir tane Türk arkadaşla karşılaştık. Berabere bıraktığımız için biraz fazla bekledik. Şimdi tekrardan sağlardayız. O hayaleti ana kuleye açtırabilirim. Desteklemezsen. Desteklersen de savunurum diyecektim. Şöyle atıcı atalım. Tamam, ana kulemizi de açtıracağım. Bunu vurmadan çekebiliyoruz. Söylemiştiniz yorumlarda ama ben başaramıyorum onu. Toplayıcı geldi. Evet, demek ki 3 silahşör destesi bayağı sıkıntılı. Şöyle bir varil. Yıldırımı nereye atacaksın? O sıkıntısı var. Umarım böyle ağır hasar veren mini Pekka Elit Barbar gibi bir kartı da yoktur ki güzel bir atak yapabilelim. Şöyle şövalyeyle başlayacağım. Kart biriktirebilirsem yakalayabilirim de göreceğiz bakalım. Sol taraftan yetenek basabilirim. Aa, Barbarı da varmış. Tamam, şöyle yeteneğimizi basalım. Sağ tarafı atıcıyla tutabiliriz. Başka da kartımız yok zaten. Yıldırımı atsam bence kule verebiliriz. O yüzden atmayacağım. İksirde önde olmasına göz yumacağız. Bu yüzden de sakin oynuyorum. 2x'e kadar defansif gidelim. Soldan vuruyoruz. Tamam, şöyle. Ah be, kasırga birazcık yanlış oldu. Tamam, şöyle tutalım. Al onu. Çok güzel. Öfke de bastı ama hiçbir işe yaramadı. Bunu güzel atlattık. 2x'e bir girsek rahatlayacağız da. Tamam, şöyle atıcıyla başlayalım. Toplayıcı da dikti. Şimdi benim tek bir yerden atak yapıp güzelce spamlamam lazım. Bir de yıldırım kullanırız. Evet. Geldi bizim üç silahşörler. Hadi bakalım. Ya barbarları sıkıntılı ama şöyle bir kasırga. Eyvah. Ben çok iyi gidiyordum ama soldan da bir atak yedik. Evet. Bizim atıcı onlara çok da bir etki etmedi sanki. Yine iyi vurduk ama şöyle bir tane daha atıcı göndereceğim. Sol tarafı bıraktık birazcık. Tamam. Öldü, güzel. Şöyle bir atak. Sanırım 3 tane şöyle atmaya hazırlanıyor. Evet, çok iyi. Şöyle bir yıldırım basacağım. Barbarlara iksiri yetmeyebilir. Çok iyi vuruyoruz şu anda. Hadi. Evet, aldık. Harika. Burada alamasaydık devamını savunabilir miydik? Tam emin değilim. Aa, güzel bir sandık aldık. Kule sandığı. Ama videonun sonunda açalım. Evet, rakibimizi bulduk. İsmi çok garip.
Inachu Fox. Bir de sonuna yıldız koymuş. Acaba anlamı ne? Şöyle küçük prensle başladım.
Future King over here.
Böyle hastayken konuşmak o kadar zor ki. Burnum tıkalı ama hani tıkalı da değil gibi. Ama sadece konuşurken hissediyorum. Bazı kelimeleri çıkartamıyorum gibi. Dart Goblin'i varmış. Evet, sanırım bu benim anti olduğumu ifade eden bir gülüş. Yetenek bastım. Dart'ı gitti. Kasırgam elimde. Evet, güzel. Çok iyi hatta. Mega Şövalye Bait destesi. Buna bayağı antiyiz. Ama anti olsak da dikkatli olmak lazım. Çünkü Dart Goblin'in olduğu her deste tehlikelidir. Ve yakalamaya müsait. Güzel. Zaten tam da Mega Şövalye Bait değil gibi. Cehennem Ejderi yok muhtemelen. Farklı bir deste yapmaya çalışmış. Neyin yerine dart almış tam anlamadım. Desteği bütün kartlarını hatırlamıyorum. Bakalım. Tamam, şöyle bir eyvah. Bak geç kaldık. 2-3 vuruş yaptı orada. Neyse, bir şey atmayacağım. Çok fazla iksir atmış oluruz. Sakin oynamakta fayda var. Evet, şöyle varil. Oo, iskeleti var evrimli. O evrimli iskeletler sadece tek başına savunabiliyor elektro devi. Birazcık tehlikeli bir kart. Mesela her kartı artık kupada deneme şansımız yok. Bu yüzden büyük mücadele deniyorum. Yakın zamanda tekrardan bir evrimli buz ruhunu denemek istiyorum.
Kneel, numbskulls.
Çünkü söylemiştik zaten, döngüsünü tekrar 3'ten 2'ye çektiler. Neyse, oraya bir şey atmayacağım. Ya niye gülüyorsun anlamadım bak. Sinir bozucu. Kasırgam da yok. O da çok çalışacak. Şöyle bir yıldırım atalım. Umarım pişman olmayız. Elektrodev evet çok da alamadı orayı. Şöyle atıcı atalım. Şuraya bir varil. Güzel. Dart oradan da vurmaz herhalde. Vuruyormuş maşallah. Kasırga. O vursun, sorun değil. Zaten yıldırma bitiyormuş şu anda. Sadece defans yapalım. Şöyle bir top. 15 saniyesi kaldı kulemi almak için ama pek de mümkün gözükmüyor. Bir şey gelecek mi? Tamam, şöyle bir küçük prens yetenek de bastım.
Tertemiz defans. Yıldırımla maçı bitirelim. Rakibe çok az biraz antiydik. O yüzden sanırım bizim için kolay bir maç oldu. Bir maç daha yapalım. Evet, rakibimizi bulduk. Hane x hane. Bu eleman oyunda belki de gördüğüm en garip desteleri kullanan kişi. Ve iyi oynuyordu yani bu destelerle. Şöyle bir şövalye atalım. Destesinde fix kartlar benim bildiğim Şok Birliği ve Dev İskelet. Bu iki kartla beraber bütün desteği kombinleyebiliyor. Şöyle bir yıldırım atalım. Eğer bugün de bir Şok Birliği ve Dev İskeleti varsa, evet, Dev İskelet varmış da Şok Birliği'ni hala görmedik. Elektro Dev'e birazcık anti bir deste diyebilirim. Şöyle bir atıcıyla başlayalım. Genelde destesinde büyük büyü çok fazla kullanmıyordu. Deprem veya oklarla birlikte falan oynuyordu. Umarım bugün de öyledir. Ya iksirimi geri ver. Şöyle. Tamam, yetenek basamadığımız için iksir gitmişti. Fena değil. Birazcık hasar aldık ama bu arada geçen de bir şey başıma geldi. Böyle kupa kasarken. Ben yeteneğe bastım Küçük Prens'in. O anda kart öldü ve yetenek gelmedi ya. Normalde iksirimi hemen geri vermesi lazım. Bana iksirimi tam böyle 5-6 saniye sonra geri verdi. Bundan da daha uzun. Orada binici geldi, kuleme vurdu. Çok kötü bir hismiş. Bunu niye anlattım bilmiyorum ama yani o an sinir bozucuydu. Şöyle yıldırımı atalım. Şu an rakibe bir atak yapma fırsatı verdik. O yüzden Küçük Prens önden göndersek iyi olur. Belki atak yapmaz diyecektim. Tam derken Kraliyet devi attı. Şöyle bir top. Güzel vurmadı. Tamam, bir şekilde kurtardık orayı. Şöyle bir de Küçük Prens'e destek yapalım. Ya öne geçmeseydim keşke. Tüh. Bak burada önde olmasaydı belki de kuleyi alacaktı. Çok kötü yakalandık. Tamam, en azından hasarda öne geçtik. Şöyle atıcıyla başlayalım. Yıldırımı biraz korkutuyor ve şu anda başka kartım yok. Topu göndereceğim. Kraliyet devi atar diye atmadı. Tamam, şöyle şövalye. Güzel. Ama o şövalyeyi öldürecek. O yüzden elektrodevi de gönderdim. Şöyle hemen bir yıldırım avcısı da varmış. Çok güzel. Gönder balıkçıyı, harikasın. Artık salmalısın bence. Daha fazla bu sesle eziyet yapmak istemiyorum size. Ama maç bitmiyor. 800 kaldı. Şöyle bir atıcı.
Tamam, arkasında kraliyet devi yine gelmedi. İnat etti maçı uzatmak için. Her neyse. Tamam, oradan bayağı bir çalışacak o. Şöyle bir şövalye atalım. Aa, çok iyi. Küçük Prens bizim Küçük Prens'e vuruyordu. Sonradan hedef değişti. Yıldırımı yok, göndermeyeceğim. Bir anda yakalayabilir. O yüzden hemen yıldırıma dönemiyorum. Balıkçı falan atsam bir taktik denerim belki de. Yok, gelmedi. Tamam, şöyle savunalım. <laughs> Arkaya gitti o. Tamam, bayağı temiz bir defans yapacağız. Vurdurmadık bile. İşte şimdi yıldırıma dönebilirim. Ya da elektro devi atayım. Alsın değil mi? Ne uğraşıyoruz ki? Zaten balıkçısını da çıkarttı. Avcı attı oraya ama hemen öldü. Elektro devin canı full. Bak son ana kadar bırakmıyor ama. Bu güzel bir şey ama yine de biz kazandık. Bakalım kaç kupa almışız? 28 kupa. Yani bu eşleşmeleri Mega Şövalye ile yenmem birazcık imkansızdı. O yüzden bu desteği maxladığıma sevindim. Ama onun haricinde yine Mega Şövalyeciyiz. Şimdi şu sandığımızı açalım bakalım. Umarım yeni kartı verir. Güzel, topçuyu sonunda açabildik. Gereksiz bir kart ama öyle dursun. Maxlamayız. Her neyse. Ha bir de şimdi bize oyunu öğretecek. Neyse. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.